Gel.
Sayın Başsavcım, yeni savcı geldi.
Gelsin gelsin.
Başsavcım. Oktay Şahin.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olun. Arz etmek istediğim bir konu var efendim.
Dinliyorum.
Dün gece şans eseri bir olay mahallinden geçerken e, nöbetçi savcı daha ulaşmamıştı.
Hangisi o?
Beykoz çıkışındaki kaza.
Ha, Sargunlarla alakalı olan dava. Birine vurup kaçmışlar. Kız, Savaş Sargun'un nişanlısıymış.
Oy, oy, oy. Kim almış bu davayı?
Ben de onu konuşmak istemiştim. Ee, gördüğüm kaza buydu. Ben alsam davayı.
Kızın durumu nasılmış?
Ölmüş.
Sargunlarla uğraşacağız. Kutay, bu davayı sen al. Failini bir an önce bulun. Dosya kapansın.
Yaklaşık olay saatinde oradan geçen dört aracın kayıtları savcım.
Sen çıkabilirsin.
Ne sanıyorsun sen kendine?
Başsavcım.
Başsavcım. İşine gelince başsavcım. Yukarıdan iş gördürmeyi biliyorsun ama. Ben sana ne dedim? Olmaz dedim. Bitti. Hadi dava dosyasını aldın. Hatırlı dostların nerede? Burada sadece ben varım, anladın mı? Sadece ben varım. yirmi yıllık savcıyım ben. Sen dünkü veletsin. Kimsin sen? Kimsin?
Başsavcım, Savaş Sargun geldi.
Ne var?
Davanın savcısıyla görüşmek istiyor.
Gelsin. Buraya gelsin. Hadi bakalım. Madem çok istiyorsun, al sen uğraş. Hoş geldiniz. Tanıştırayım. Davadan sorumlu savcımız. Oktay Şahin.
Buyurun, sizi dinliyorum. Davaya dair bilgi vermek için mi geldiniz?
Ben ne bilgisi vereceğim? Bilgiler sizde.
Bizdeki bilgiler gizlidir.
Şu önünde duran dosya var ya. Onun aynısı babamın önünde şu an. Sen hangi gizlilikten bahsediyorsun?
Madem dosya sizde de var, niye buraya geldiğinizi anlayamadım.
Bu öyle herhangi bir dava değil. Benim davam. Tanışalım istedim. Gözümün içine bak. Nasıl bir yükün altına girdiğini bil istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.